Selamun aleyküm dostlar, hoş geldiniz. Ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda yeni gelişmeyle karşınızdayız. Öncelikle dostlar, önemli bir savunma sanayi gelişmesiyle başlayalım. Fas'ın Türkiye'den 7 adet hızlı saldırı botu ve 1 adet korvet almak için anlaşmaya vardığı duyuruldu. Bu kapsamda Milgem Pakistan ve Milgem Ukrayna'dan sonra önemli bir satış yapılıyor. Fas basınındaki son dakika haberine göre Fas 7 adet Kılıç 2 sınıfı hücum bot ve 1 adet ada sınıfı korvet satın almak üzere yine Türkiye ile görüşmeler yürütüyor. Görüşmeler Ekim 2021'de başladı. Anlaşmanın değeri 222 milyon dolar. Teslimatların 2022'nin ikinci yarısı için planlandığı da duyuruluyor. Dediğimiz gibi Tactical Report veya L360FR isimli internet sitelerinden haberi okuyabilirsiniz. Diğer haberimiz Türkiye Cumhuriyeti Milli Savunma Bakanlığı tarafından yapılan açıklamada Açık Deniz Karakol Gemisi projesinin hesaplanandan %40'ın altında maliyetle daha kısa sürede tamamlanacağı da duyuruluyor. Projenin ilk gemisinin Mayıs 2023'te hizmete girmesi, silah ve sensörlerinin yerli olması hedefleniyor. Dışişleri Bakanlığımız tarafından yapılan basın duyurusunda ABD'nin ülkemize atadığı yeni Büyükelçi Lane Flake güven mektubunu Bakan Yardımcımız Büyükelçi Sedat Önal'a sunmuş durumda. Kazakistan ordusu tarafından yapılan resmi paylaşımı görmektesiniz. Aslında Tokayev bugün ikinci kez yarın Kolektif Güvenlik Örgütü Anlaşması'nın çekileceğini duyursa da Kazak ordusu tarafından anı itibariyle yapılan paylaşımda yine Kolektif Güvenlik Örgütü Anlaşması'nı görmekteyiz. CSTO'nun toplu barışı koruma gücünün bir parçası olarak Kırgızistan askeri personelinin görüntüsü servis ediliyor. Almatı şehrinde hayati tesisleri korumak için görevler üstlendikleri belirtilmiş. 110 bin kişilik Kazak ordusu uyuya dursun. Tokayev kritik tesisleri CSTO'ya koruması için vermişti. Bunu da ifade edelim. İnsan kendi kritik tesislerini başka ülkeye verir mi? Bu da yorum gerektirmeyen bir örnek olsa gerek. Yine Kazakistan Dışişleri Bakanı Muhtar Tleuberdi de Kolektif Güvenlik Örgütü Anlaşması Genel Sekreteri Stanislav Zas'la görüştü. Barış Koruma Birliklerinin görevini yerine getirdiği ve görevini tamamladığını duyuruyor. Yani o da Tokayev gibi yarın CSTO'nun ülkeden çekileceğini iddia ediyor. Bugün Şoygu da açıklama yaparak çekilmeyeceklerini duyurmuştu. Bakalım çekilecekler mi çekilmeyecekler mi, yarın bunu göreceğiz. Muhtemelen bir bahane öne sürülüp çekilmeyeceklerdir. Somali'nin başkenti Mogadişu'da bomba yüklü araçla gerçekleştirilen saldırıda 5'i güvenlik görevlisi olmak üzere en az 10 kişi hayatını kaybetti. Banedir Bölge Yönetimi Güvenlikten sorumlu Vali Yardımcısı Ali Ali kendisi açıklamalarda bulunarak Vaberi bölgesinde 21 Ekim yolunda aracın infilak etmesi sonucunda 10 kişinin yaşamını yitirdiğini ifade ediyor. Çok sayıda yaralı olduğunu da söyleyelim. Mogadişu'da polis memuru Abdülfettah Hasan da Türk Devlet Haber Ajansı Anadolu Ajansı muhabirinin açıklamalarda bulunurken Aden Havalimanı'nın girişinin birine yakın bölgede olayın gerçekleştiğini ve çok sayıda zarar olduğunu ifade ediyor. Saldırıda kimin hedef olduğu netlik kazanmazken sorumluluğu tabii ki de Eş-Şebab üstleniyor. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi tarafından yapılan paylaşımı aktaralım. Bir şey insan yapısıysa biz daha iyisini yaparız cümlesi kullanılmış. Hürjet için tarihe not düşüyoruz. 18 Mart 2023 şeklinde Hürjet'in inşaat halindeki videosu Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ tesislerinden görüntüler servis ediliyor. Diğer haberimiz Afganistan Yüksek Öğretim Bakanı Abdülbaki Hakkani açıklamalarda bulundu. Ülkemizde 40 devlet, 150 özel üniversite var. Özel üniversiteler 15 Sümbül'e yani 7 Eylül 2021 tarihinden beri açık. Devlet üniversiteleri yakında açılacak şeklinde kendisinden basın mensuplarına değerlendirmeler geldi. An itibariyle NATO-Rusya teknik görüşmelerinden sonra NATO Genel Sekreteri Stoltenberg açıklamalarda bulunarak Ukrayna konusunda anlaşmazlıkların üzerinden gelmek zor olacak açıklamasını yapıyor. Avrupa güvenliği için kilit bir anda NATO-Rusya Konseyi toplantısında zorlu tartışmalar yaşandı. Taraflar arasında ciddi farklılıklar devam ediyor şeklinde kendisinin açıklamalarına yer verilmiş. Diğer haberlerimizi aktaralım. An itibariyle İtalyan Hava Kuvvetleri'ne ait uçakların İtalya açıklarında istihbarat görevi düzenlediği belirtiliyor. Kendi ülkesinde istihbarat görevi düzenleniyor. Yine bugün Savunma Sanayi İcra Komitesi Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın başkanlığında toplanmış durumda. Bu şekilde yılın ilk toplantısının yapıldığı notu da düşülmüş. Dışişleri Bakanımız Mevlüt Çavuşoğlu şu açıklamayı yapıyor. Çin Dışişleri Bakanı Wang Yi ile ikili ilişkilerimizi ve bölgesel konuları ele aldık. Ekonomik işbirliği imkanlarını değerlendirdik. Başta Uygur Türkler olmak üzere gündemimizdeki konulara ilişkin görüş, beklenti ve hassasiyetimizi aktardık cümlesi kullanılmış. Washington Post'a göre 12 Ocak'ta ABD Senatosu'ndaki Demokratların Ukrayna'nın varsayımsal işgali durumunda Rusya'ya karşı yeni yaptırım paketini onaylayacağı belirtiliyor. Bu şekilde ABD medyasından haber servis edilmiş. Yine Kazakistan Dışişleri Bakanı'nın dışında Kazakistan Cumhurbaşkanı Tokayev'in de CSTO Genel Sekreteri Stanislav Zas'ı Nur Sultan'da kabul ettiğini de hatırlatalım. Yine Kazakistan Cumhurbaşkanı Almatı'da isyanlarda yaralanan kişileri de ziyaret etmeye devam ediyor. Bu şekilde görüntüler servis edilmiş.
Bir Özbek vatandaşı yine militanlara katılmak üzere Suriye'ye gitmeye çalışırken Rusya'da yakalanmış durumda. Bu şekilde bir haberde servis ediliyor. 1987 doğumlu olduğu notu da düşülmüş. Alman İçişleri Bakanlığı hükümet yetkililerine karşı misilleme çağrısı nedeniyle Telegram'ı ülkede yasaklamayı düşünüyor. Özbekistan ekonomisinin bu yılki büyümesinin %5,6 olarak beklendiği notu da düşülmüş. Suriye'ye gidiyoruz. Suriye Rakka'da El Cabir aşireti terör örgütü YPG saflarında yer alan aşiret mensubu kişilerin örgütten ayrılması yoksa aşiretten atılacaklarına yönelik kendisinden çağrı gelmiş durumda. Bu şekilde bir haber Suriye medyası tarafından servis edilmiş. Diğer haberimiz İçişleri Bakanlığımız tarafından şu duyuru yapılıyor. Bakanımız Sayın Süleyman Soylu'yla Pakistan İslam Cumhuriyeti İçişleri Bakanı Sayın Şeyh Raşid Ahmet arasında video konferans yöntemiyle görüşme gerçekleştiği de not düşülmüş. Yüzlerin güldüğünü söyleyebiliriz. Geçen günlerde Pakistan'da maalesef üzücü gelişmeler yaşanmış ve çok sayıda kişi donarak hayatını kaybetmişti. Bunu da üzülerek hatırlatalım. Türkiye'nin en fazla ihracatı Almanya'ya gerçekleşmiş durumda. Bu kapsamda Türkiye'nin ihracatındaki ilk 10 ülke resmi olarak açıklanıyor. Almanya, Birleşik Krallık, Amerika Birleşik Devletleri, İtalya, İspanya, Irak, Fransa, Hollanda, İsrail rejimi ve Rusya'yı burada görmekteyiz. Evet dostlar, ülkemizden ve dünyadan olabildiğince çok sayıda gelişmeyi aktarmış olduk. Bir önceki videomuzda Kazakistan'daki son durumlara detaylıca değinmiştik. Bunu da hatırlatalım. Hoşça kalın.